Kariyer yolundan herkese iyi günler, iyi pazarlar diliyoruz. Bugün programımızın ilk bölümünde Doğuş Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekan Yardımcısı ve Psikoloji Bölüm Başkanı Doçent Doktor Gökhan Malkoç ve yine Doğuş Üniversitesi Akademik İşlerden Sorumlu Rektör Yardımcısı Fizik Bölüm Başkanı Profesör Doktor Serkant Ali Çetin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Doğuş Üniversitesi'nin genel yapısını ve diğer üniversitelerden ayrıldığı özellikleri nelerdir?
Teşekkürler. Doğuş Üniversitesi İstanbul'da Kadıköy'de kurulmuş olan bir vakıf üniversitesi. 1997 yılında kurulmuş olan bir vakıf üniversitesi. Şu anda 5 tane fakültemiz, bir meslek yüksekokulumuz ve 2 tane enstitümüz var. Fakültelerimiz Mühendislik Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi ve Hukuk Fakültesi. Ayrıca meslek yüksekokulumuzda çeşitli programlar var ve Sosyal Bilimler Enstitüsü ve Fen Bilimler Enstitüsü bünyesinde de çeşitli yüksek lisans ve doktora programları yürütüyoruz. Üniversitemiz eğitim kalitesi ve aynı zamanda araştırmaya verdiği önemle epey yoğun bir şekilde odaklanan bir üniversite. Değer verdiğimiz şey eğitimde kalite. Kaliteyi elde etmek için de bunu kaliteli öğretim elemanlarıyla sağlıyoruz ve onlara sağladığımız altyapıyla sağlıyoruz. Benim sizin sorduğunuz tür bir soruya verdiğim genelde ilk cevap hep bir araya getirdiği öğretim elemanlarının akademik kadrosunun yüksek kalitesi oluyor. Bu hem bizlerin içinde bulunduğu zaman memnuniyetimizi oluşturan, verimliliğimizi arttıran bir etken, hem de öğrencilerimizin algısını, dikkatini ve alanlarına olan ilgisini çoğaltan, yükselten bir faktör.
Tabii ki kesinlikle.
Bilimsel araştırmaları destekleyen bir yapısı var üniversitemizin. Bunu öğrenci odaklı eğitim felsefesi çerçevesinde öğrenciyi de araştırmanın içine katmak ve bir an önce ilgili metotları, teknikleri onlara aktarmak, erken de olsa bazı çalışmanın içine katmakla yapıyor. Uygulamalı alanlarda örneğin çok fazla staj ve proje çalışması gerçekleştiriyoruz. Bu proje çalışmaları bazen hatta öğrencilerimizin yaptıkları işlerden sebep sanki piyasaya girip, iş hayatına girip bir şeyler çıkartırcasına bir heyecan ve aynı zamanda yorgunluk aldıkları da bir durum oluyor. Bir anlamda hayatı gerçekten erken tecrübe ediyorlar bu sayede.
Ama çok da güzel bir ayrıcalık.
Bu bizce de çok büyük bir fark yaratıyor. Kolay bir iş değil. Hem eğitim açısından bakıldığında getirdiği ekstra yük diyelim.
Tabii. Tabii.
Hem de bunu itinalı bir şekilde yapmaya çalışıyorsunuz her şekliyle. Sunumlar gerçekleştiriyorlar.
Mutlaka tabii.
Burada sadece yurt içinde değil yurt dışında da bu tür faaliyetleri devam ettirmek düşüncesinde olduğumuz için üniversitemizin mesela çalışmalarına katıldığı Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi CERN, İsviçre'de yer alan bu büyük patlama deneyi diye çok fazla kamuoyunda bilinen deneyin gerçekleştiği laboratuvarda öğrencilerimizin staj yapma imkanını dahi oluşturma çabamız oldu ve bu sene Mühendislik Fakültesi'nde bir elektronik haberleşme mühendisi öğrencimiz, 4.
Hı hı. Hı. Evet. CERN'de.
sınıf öğrencimiz stajını CERN'de şu anda gerçekleştirmekte.
Çok güzel. Çok güzel.
Bunu sosyal alanlarda da yurt dışında da özellikle önemli merkez ve araştırma laboratuvarlarıyla ilişkilerle devam ettirme düşüncesindeyiz. Çünkü hedef sadece ulusal olarak değil uluslararası platformda bazı farkları yaratmak ve öğrencilerimizi o şekilde hazırlamak. Belki buna son olarak eklememin doğru olacağı bir yön de öğrencilerimizin eğitimi sırasında tek bir disipline sadece takılı kalmamaları, orada kendilerini hapsolmuş gibi hissetmemeleri için yan dal sertifika programlarını çok yaygın bir şekilde uyguluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve başarı yakalamış olan öğrencilerimizin de iki farklı alandan diploma alabilmeleri için çift anadal programlarını uyguluyoruz.
Çok güzel.
Bunlar belki çoğu üniversitede de olan imkanlar, fakat üniversite altyapı olarak, eğitim kadrosu olarak, imkanlar olarak buna ne kadar elverişliyse öğrenciler de bunu o kadar rahat yapabiliyorlar.
Tabii.
Tabii ki başarılıysalar. O yüzden aday olan arkadaşlara daima söylediğimiz şey, aklınızda hangi alan varsa çok da emin olmuyorsanız dahi girdiğinizde başarılı olduğunuz takdirde zaten ileride size yardımcı olacak ve ihtiyaç duyacağınız şey disiplinler arası ya da birden fazla disiplinde bir ehliyettir.
Doğru.
Bunu elde etmek için bir fırsatları Doğuş Üniversitesi'nde gerçekten var ve bunun gerçekleşmesi için epey çaba sarf ediyoruz.
Hı hı.
Ben genel olarak resmi bu şekilde özetlemiş olayım.
Şimdi Gökhan Bey'e döneceğim. Temel bilimlerin yürütüldüğü Fen Edebiyat Fakültesi hakkında bize detay verirseniz. Size o bölümün dekanısınız.
Tabii. Ben dekan yardımcısıyım.
Dekan yardımcısınız.
Şöyle söyleyeyim. Bir üniversitenin kuruluşu, eskiden biliyorsunuz Fen Edebiyat Fakültesi asıl olan ilk fakültelerden bir tanesidir üniversitenin kuruluşunda. Ve bir üniversitenin aslında hemen hemen temel altyapısını oluşturan ve birçok fakülteye de hizmet veren bir fakülte Fen Edebiyat Fakültesi.
Tabii. Çünkü bütün bölümlerde temel bilimler okutuluyor. İlk bölüm, ilk sene, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Hı hı.
O yüzden de biz Doğuş Üniversitesi'nde Fen Edebiyat Fakültesi'nin çok güçlü ve sağlam bir şekilde olması için uzun yıldan beri çaba sarf ediyoruz ve geldiğimiz nokta da gerçekten önemli bir noktadır.
Hı hı.
Fakültemiz kapsamında matematik bölümü, İngiliz Dili Edebiyatı bölümü, psikoloji bölümü ve bu sene yeni kurduğumuz fizik bölümü var.
Hı hı.
Bunun dışında da hem kimya birimimiz var hem de insan ve toplum bilimleri birimimiz var. Bunlar da yine üniversiteye ilgili alanlarda servis derslerini sunmaktadır.
Hı hı. Peki bir üniversitenin bence olmazsa olmazı temel bilimler. Buna bakış açınız nedir?
Şimdi Serkant Hocam da fizikten gelen bir hocamız, ben de psikolojiden gelen bir hocayım. Uzun yıllar bu iki farklı alanda biz çalıştık. Birçok arkadaşımız da çalışıyor. Ve yıllar sonra aslında geldiğinizde üniversiteyi üniversite yapan en temel unsurlardan bir tanesinin temel bilimlerdeki araştırmalardır.
Tabii.
Çünkü bilgi, üniversite dediğimiz zaman bilgi üretilen yerlerdir. Çünkü bir anda da o üretilen bilginin bir yandan da teknolojiye dönüştürüldüğü yerlerdir. O yüzden de temel bilimler bu açıdan çok önemli. Ve temel bilimlerin olmazsa olmazlarından bir tanesi de araştırmadır. Yani bilimsel araştırmadır ve bilgi üretmedir.
Tabii.
Bizim üniversitemize baktığınızda işte çok aslında dolu bir fizik birimimiz var. Yani mühendislik fakültesine ve diğer alanlara hizmet eden ve bu seneden itibaren de kendi öğrencilerini yetiştirecek olan bir alanımız var. Ve oradaki akademisyenlerimizin birçoğu aslında önemli kuruluşlarda, işte biraz önce Serkant Hocam'ın söylediği gibi Avrupa'daki CERN çalışmalarında yer alan arkadaşlarımız. Onun dışında matematik bölümümüz gerçekten çok kuvvetli bir bölüm. Bunun yanında iletişim bilimleri bölümü, belki biraz önce söylemeyi unuttum ama iletişim bilimleri bölümü kendine özgün bir bölüm. Bu açıdan baktığımızda Türkiye'de ilk defa Fen Edebiyat Fakültesi altında olan ve bilimsel anlamda, eleştirel düşünce anlamında iletişim bilimcisi yetiştirmeye odaklanan bir bölüm. Psikoloji bölümü keza şöyle bir örnek vereyim, kendi alanım olduğum için. Türkiye'de yaklaşık 64'e yakın bir psikoloji bölümü var. Ve toplam öğretim üyesi sayısı 200 civarındadır. Yani bölüm başına 3.1 gibi bir öğretim üyesi düşer. Bizim üniversitede ise şu anda psikoloji bölümünde 9 öğretim üyesiyle bayağı standartların üzerinde hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Üstündesiniz, evet, evet. Peki mezunların iş bulma olanakları neler?
Mezunlarımızın iş bulma olanakları genelde girdikleri alana girerken daha en fazla aslında dert ettikleri, biz buradan mezun olsak ne yapacağız dedikleri bir alan.
Değil mi?
Bu açıdan da özellikle alan seçerken yatkın oldukları, bunu ben hep evlilik gibi görürüm çünkü, ileride memnun olacakları, mutlu olacaklarına inandıkları, en azından o hissi yaşadıkları bir branşı seçmeleri çok önemli. Mesela ben fizikçiyim. Kendi üniversite hayatımda da fiziği sadece girdiği için okuyan kişilerle beraber de eğitim gördüm. O yüzden biz mesela fizik bölümüne başvuracak olan öğrencilerimizin aslında fizik bölümünü okuduğu zaman tabii ki fizikçi ve akademisyen ve bilim insanı olmak hedefiyle, ancak okudukları alanda Çok fazla tercih etmedikleri bir alan dahi olmuş olsa aldıkları bilgiyi özümsedikleri takdirde üstüne yapacakları yüksek lisans eğitimiyle çok güzel bir ikilik yakalayacaklarını hep söylüyoruz. İş bulma olanakları üniversitemiz mezunları için çok çeşitli. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi az önce bahsettiğim eğitimleri sırasında uygulama zorunlulukları. Sektörle o kadar iç içe olmak zorunda oluyorlar ki daha mezun olma aşamasına dahi gelmeden önce kendilerini iş hayatına entegre bulmuş bir şekilde mezun oluyorlar diyebilirim. Bu özellikle mühendislik fakültesi gibi uygulamalı alanlarda çok yoğun bir şekilde yaşanıyor. Ama demin Gökhan Bey'in bahsettiği gibi gerek psikoloji olsun, gerek İngiliz dili ve edebiyatı olsun, gerek matematik ve bu sene ilk öğrencimizi alacağız fizik bölümümüze. O konuda çok heyecanlıyız ve çok umutluyuz. Çünkü bu uygulamalı alanları sektörde çalışacak olan insanları yetiştiren bölümler, onları oluşturan temel unsurlar güçlü olduğu zaman aslında bir vücut olarak sağlıklı oluyor.
Bence hiçbir zaman öğrenciler korkmamalılar.
Biz kesinlikle.
Çünkü ben de bir fizik mezunuyum.
Tabii. Gerçekten süper.
Evet, ben de fizik mezunuyum ve çok severek, isteyerek girdim. Yani fen alanına çok düşkündüm her zaman. Sonuçtan da hiçbir zaman şikayetçi olmadım.
Çünkü fizik eğitimi, temel bilim eğitimleri genel olarak, fizik belki bunun dışında biraz daha üst olarak sorgulama, analiz, algı, gözlem yeteneklerini inanılmaz geliştiren bölümlerdir.
Hakimiyet. Evet, evet, evet. Ve bunu kullanarak her alanda başarılı olabilirler.
Zaten bizim Fen Edebiyat Fakültesi'nin yani en temel özelliklerinden bir tanesi o.
Doğru.
Bütün bölümlere baktığınızda öncelikle çok güçlü bir teorik altyapı gerektirir.
Evet.
Ondan sonra da bu kazandığınız teorik altyapıyı da uygulamaya dönüştürmeyi hedefler.
Tabii.
Ve oradaki en önemli şey kazandığınız o analitik düşünce, eleştirel bir bakış açısı, çok yönlü olguları değerlendirme bence iş alanında da size çok önemli avantajlar sağlıyor.
Hı. Hı. Doğru.
Bence öğrencilerin bu aşamada düşünmeleri gereken şey, belki meslek onların hayatında çok önemlidir. İleride şu anda düşünecekler ama unutmamaları gereken bir şey var.
Tabii ki, tabii ki.
Mesleği kazanmak veyahut da meslek edinmekten öte mesleği sürdürebilmek çok daha önemli.
Tabii, tabii.
Yani mesleği alabilirsiniz fakat bir iki ay sonra belli becerilere sahip olmadığınız zaman orada devam etmeniz mümkün olmayabilir.
Çok doğru.
Onun için de çok sağlam boyutlarda altyapıyı kazanmanız bence gerekiyor.
Hı hı hı.
Çok kısa bir süre önce bir liseden yeni mezun olduğunu söyleyen üniversite adayı bir arkadaşımız e-posta attı bana ve şunu söyledi. Hocam ben fizikçi olmak istiyorum. Bilimle teknolojiyle çok yakın hep hissettim kendimi fakat gerek ailemde gerek okulumda hani bu alanda ileride bir şey yapamazsın diye o kadar baskı var ki kendimi sıkışmış hissediyorum.
Ne güzel. Ne yapacağını bilin. Tabii, tabii.
Ne tavsiye edersiniz? Yanlış mı hissediyorum, doğru mu hissediyorum diye Bir soru yöneltti. Kendisine verdiğim cevap ilk olarak onu kutlamak oldu. Çünkü ne istediğini çok net bir şekilde biliyor ve çevresinden gelen farklı yönlendirmeye rağmen orada ısrar edebiliyor. Bu çok önemli bir unsur. İster fizik olsun, ister psikoloji olsun.
Tabii karar vermiş.
Farklı alanlar değişik dönemlerde farklı popülaritelere sahip oluyorlar. Fakat insan gerçekten severek yaptığı bir alana girdiği zaman dönemin popülerliğinden farklı olarak başarı verimliliğini, başarıya ulaşma şansını arttırıyor.
Tabii tabii. Kesinlikle yani canı gönülden katılıyorum.
Biz bunu öğrencilerimizle gerek lisans, gerek ön lisans, gerek lisansüstü eğitimleri sırasında buna inanan bir ekip olduğumuz için Doğuş Üniversitesi akademik kadrosu olarak çok yakın temasta yaşatıyoruz onlara. Hani okudukları alan, ileride yapacakları meslekle ilgili her türlü tecrübeyi aktarmakta. Tüm gün, hatta hafta sonu, bazen geceleri özel birlikteliklerle, ek ders saatleriyle, proje çalışmalarında beraber olmakla, beraber terlemekle bunları yaşamaktan biz zevk aldığımız için öğrencilerimizin de kazançlı çıktığını düşünüyoruz.
Beraberinde evet.
Ben şöyle bir ekleme yapayım burada.
Buyurun.
Mesela İngiliz Edebiyatı bölümünün çok sağlam kültürel ve dil anlamında kazanımlar kazandırmakla beraber bu sene yeni bir oluşuma daha gidiyor. Orada da özellikle bu çeviriyle ilgili bir takım çalışmalar düzenleniyor. Ve dolayısıyla oradan mezun olanlar kazanmış oldukları o sağlam altyapıyla beraber hem de çeviri çerçevesinde kazandıkları becerilerle bence çok rahatlıkla iş bulma olanaklarına da sahip olacaklardır diye düşünüyorum.
Hocam süremiz dolmak üzere çok kısa rica edeceğim. Burs olanakları neler?
Hocam,
Burs olanakları detaylandıramayacağımız kadar çeşitli burs imkanları sunuyoruz üniversitede. Web sayfamızı incelediği zaman arkadaşlarımız toplamda 17 tane farklı burstan faydalanabileceklerini görecekler. Bunların arasında benim vurgulamak istediğim belli başlı tercihleri şunlar olabilir. Birincisi, değişik spor alanlarında, sanat alanında yetenekleri varsa ve bunu belgeleyebiliyorlarsa onlara verdiğimiz spor ve sanat bursları var. Tercih bursları var tabii ki ve ilk 3 sıraya Doğuş Üniversitesi'nin programını yazarak oraya yerleştikleri takdirde otomatikman aldıkları indirimler var.
Var.
Bunun yanı sıra eğitimleri sırasında hiç burs almamış olsalar dahi başarılarıyla ödedikleri öğrenim ücretini %90'a kadar indirime tabi tutabiliyoruz.
Artırabiliyorlar. İndirim.
Çok başarılı bir öğrenci sadece harcının %10'unu ödeyerek, yani bir nevi başarısıyla bursunu kendi kazanarak bu imkanı kazanıyor. Bir başka az önce bahsetmeyi unuttuğum ikisinin ortasında olan yön ise öğrencilerimizin öğrencilik sırasında da üniversitede görevli öğrenci olarak çeşitli birimlerde çalışma imkanları ve haliyle Bir anlamda cep harçlıklarını çıkartma imkanı oluyor.
Çok kısa alayım hocam. Çok güzel, bu da çok güzel.
Bu onları gene iş hayatına erken bir anlamda hazırlayan bir özelliği diyebilirim üniversitenin.
Peki, çok teşekkürler.
Şey eklemek istiyorum. Tamam, çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Süremiz doldu. Çok.
Çünkü bu gerçekten önemli. Bugün yaklaşık 1,5 milyona yakın, 1 milyona yakın öğrenci, genç insanımız tercih aşamasını, belki hayatlarının en önemli kararlarını verecekler.
Hocam alayım, süremiz doldu.
Çok fazla strese girmelerine gerek yok. İyi düşünsünler. Birçok üniversitenin web sayfasından onların akademik kadrolarına baksınlar. Onlar için en uygun ve gelecekte onları mutlu edecek olan alanlara bence yönelsinler derim.
Peki, çok teşekkürler katıldığınız için.
Hepsine başarılar diliyorum.
İkinci bölümde tekrar görüşmek üzere.